السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الضيف الكريم، نرحب بكم غاية الترحيب في بلدكم سلطنة عمان، ونتشرف بمرافقتكم حتى.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı dün ya da bugün Kuveyt'te, yarın Katar'da elini sağlam yapan unsurlar bunlar. Dünyada insansız uçak sistemi anlamında AESA radarıyla uçan çok nadir bir uçuş gerçekleştiren sistem. Bir şey denendi. O da Kızıl Elma AESA Murat 100 radarıyla. Görünmeden göreceksin, vurulmadan döneceksin.
Umman Hava Kuvvetleri savaş uçaklarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızı Esselamun Aleyküm diyerek karşıladı ve uçağı inene kadar ona eşlik etti. Şimdi bunda ne var diyebilirsiniz ya da prosedür böyledir de diyebilirsiniz. Hayır, prosedür öyle değil. Bu karşılama şekli sadece ve sadece güçlü devletlere yapılan bir gösteridir. ABD Başkanı'nın uçağı Mısır'a inerken aynı şekilde F-16'larla eşlik edilerek karşılandı. Sayın Erdoğan'ın uçağı indikten sonra Umman Başkanlık konutuna kadar müthiş bir karşılama ve gövde gösterisi yapıldı. Bunun aynısını Endonezya ziyaretinde de görmüştük. Yani Türk devleti gittiği her coğrafyada aynı bir süper güç gibi karşılanıyor. Şimdi burada önemli olan şu. Biliyorsunuz İsrail Gazze için barış görüşmeleri sırasında Katar'a giden heyeti bombalamıştı. Yani Katar'a düşman olduğunu açıkça ilan etti. Tarihten bu yana Türkiye ile ezeli düşman olduğunu da düşünürsek Katar hiçbir şekilde İsrail'den çekinerek bir harekette bulunmadı. Yerim Türkiye'nin yanıdır. O ne derse ben onu yaparım dedi. Bu son ziyarette de dünyaya bu mesajı vermiş oldu. Tabi bu ziyaretin anlamında başka şeyler de var. Bunların başında Katar'ın elinde bulunan Eurofighter uçaklarının Türkiye'ye transferi ve Türkiye'nin geçiş sürecini atlatması için kullanılacak bir olay. Tabi Almanya ve İngiltere ile yapılan anlaşmalar çerçevesinde bu uçaklar Katar'dan Türkiye'ye transfer edilecek. Uçaklar ikinci el olmuş oluyor. Fakat Katar askeri olarak savaş uçaklarını sık sık kullanan bir ülke değil.
Yani aslında uçaklar sıfır desek yeridir. Bunu da neden yapıyoruz? İngiltere ve Almanya ile yapılan anlaşma gereği uçakların üretilmesi için sıra beklemek, ilk ihtiyaç duyulan rakamı alabilmek için en az 2 yıl beklemeniz gerekiyor. İşte bu süreyi aşabilmek için Türkiye'de Katar'dan bu uçakları kendisine vermesini istedi. Elbette Katar zaten bunu kabul edecek. Neticede Katar demek Türkiye demek. Doğal olarak uçaklar alındıktan sonra da bunların bir bakım, onarım, güncelleme olayları olması gerekiyor. Bunları da İngiliz-Alman ortaklığı çerçevesinde üretici fabrika yapması gerekiyor. İşte anlaşmalar çerçevesinde Almanya ve İngiltere ile bu konuda mutabık kalındı. Çünkü uçaklar alınıp Türkiye'ye getirmekle ben bu uçakları kullanırım demeniz mümkün değil. Uçak her uçtuktan sonra belli bir saati geçtikten sonra bir bakım süreci gerekiyor. İşte bu bakım süreci konusunda ve Katar'ın verdiğini haricinde de diğer uçakları satın alabilmek için her tür anlaşmaya varılmış görünüyor. Yani biz Katar'dan uçakları aldıktan sonra yanılmıyorsam 28 adet daha üretici firmadan Türkiye'ye transfer yapılacak. Ancak bunun 2 sene içinde olacağı söyleniyor. İşte bu süreç bu şekilde ilerleyecek. Ama bizim için önemli olan Kaan'ın bir an evvel bitirilmesi ve Kızıl Elma'nın hızlıca seri üretime geçip envantere katılmasıdır. Kimse Kızıl Elma'yı bir savaş jetinden aşağı görmesin. İnanılmaz yeteneklere sahip, dünyada eşi benzeri az görülen bir insansız savaş uçağı. Şu anda kademe kademe hayata geçiriliyor ve büyük ölçüde bitti desek yeridir. En son AESA radarıyla uçuş yaparak düşman unsura karşı hava hava muharebesini nasıl yapacağı test edildi ve bu da başarıyla tamamlandı. Demektir ki F-16 Blok 70'lere, F-35'lere takılan AESA radarının bir insansız savaş uçağına takılması demek sıfır risk ile operasyon yapacaksınız demektir. Testinde de görüldüğü üzere İstanbul semalarından uçan bir Kızıl Elma Bolu'da daha ileri noktadaki bir düşman F-35'ine kilitlenip hiç yanına gitmeden füzeyle vurabiliyor. İşte bize lazım olan da buydu. Bunu dünyada başarabilen yok. Savaş uçağını iyi kötü herkes yapıyor ya da yapmaya çalışıyor. Biz olağanın dışına çıktık. TB2'lerde, Akıncılar'da bunu yaptık ve operasyon sahasında ispatladık. Savaş uçaklarının bile giremeyeceği sahalara girip TB2'lerle devasa tank filolarını, hava savunma sistemlerini yok ettik. Dünyaya da bunu kanıtladık. İşte Kızıl Elma demek çarpı 10 demek. Çünkü bu bir hayalet savaş uçağı. Akıllı füzelerin, son teknoloji tahrip gücüne sahip füzelerin de kendi gövdesinin içinde taşıyacak. Radara daha hiç yakalanmayacak. Yine hava savunma sistemlerinin aktif olduğu sahalara girip hem hava hava muharebesi hem de hava yer muharebesi yapabilecek.
Kızıl Elma milli insansız uçak sistemi. Normal SİHA'lardan onu ayırt eden en önemli husus jet motorlu bir insansız sistem. Aynı zamanda da stealth teknolojisi, yani radara yakalanmayan bir teknoloji kullanıyor. Ve dünyada çok nadir örneklerinden bir tanesi. Şimdi bugün testte bir şey denendi. O da Kızıl Elma AESA Murat 100 radarıyla. AESA Murat 100A radarıyla uçması karşı taraftaki düşmana ait hava unsurlarını uzaktan tespit edebilen bir radar anlamına geliyor bu. Görülmeden göreceksin, vurulmadan döneceksin. Şimdi görülmeden görmesi için ne olması lazım? Radarla görmesi lazım. Sadece line of sight dediğimiz gözle görülen mesafe değil, onun çok daha ötesindekileri görebilmeniz. Bugünkü yapılan testte AESA Murat 100A radarı 160 kilometre öteden kuvvetle muhtemel akıncı olduğunu benim tahmin ettiğim bir hava unsurunu tespit etti. Bu radar kalsın burası. Bakın bu radar kesitinin içerisinde 160 kilometre, yani buradan Bolu civarında uçan bir sistemi havadan görebilecek bir kabiliyetle donatıldı. Peki niçin önemli? Dünyada insansız uçak sistemi anlamında AESA radarıyla uçan çok nadir bir uçuş gerçekleştiren sistem.
Duyduğunuz gibi eksik hiçbir şey yok. Biz aslında şu anda olağanın dışında bir savaş uçağını zaten inşa ettik. Bu bir insansız savaş uçağı. Ama insanlı savaş uçağının yapabileceği kabiliyetlerden kat be kat fazlasını yapabilecek. Her şeyden önemlisi içinde bir pilot olmadığı için risk sıfıra iniyor. Yüksek G basıncına sahip manevraları gözünü kırpmadan yapabiliyor. İşte bu sistemin aynısı Anka 3'lerde de çalışmasının yürütüldüğünü biliyoruz. Yani Anka 3'lerde de AESA radarı aynı F-35'lerde olduğu gibi yerleştirilerek küçük bir B-2 bombardıman uçağı desek yeri olacak. Operasyon bölgesine hiç görünmeden sızacak, bombayı bırakacak ve dönecek. Kızıl elmalar onun yanında uçacak. Eğer havada bir düşman saldırı olasılığı varsa ki bunlar F-22, F-35, F-16, Blok 70 türü uçaklar dahil olmak üzere hepsine uzaktan kilitlenip füzesini ateşleyebilecek. İşte Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği nokta hepimizi sevindiriyor. Bunun için gittiğiniz her ülkede, oturduğunuz her masada güçlü karşılanıyorsunuz. Hatta sizin sözünüz geçiyor. Bunu dönüp Amerikan başkanı bile itiraf ediyor. Gazze konusunda Trump'ın Türkiye'ye nasıl el üstünde tuttuğunu, Türkiye'nin söz sahibi olduğunu itiraf ederek herkese gösterdi. Ve bugüne kadar anlattıklarımızda bizi de haklı çıkartmış oldu. Önümüzde bir savaş var. Artık kesin. Bu savaş nasıl çıkacak? Hangi gün çıkacak? Emin olun tahmin etmek hiç de zor değil. 2028'e kadar çok büyük olaylar olacak. Niye böyle diyoruz? Çünkü bir ajanda 2030 hedefleri var.
Ve 2030 tarihinden önce zaten pek çok şeyi başlatmış olacaklar. Özellikle Türkiye'nin ekonomik alanda dar boğazın içinde olması, insanların bunalıp da artık patlama noktasına gelmesi de ben buna bağlıyorum. Aksi halde bu kadar tecrübeli siyasi isimler, bunun başında Sayın Erdoğan ve Bahçeli geliyor. Yönetim başındayken dış politikada ve savunma sanayinde destan üstüne destan yazılırken içeride milletin bu kadar sıkılması ve adeta hiçbir şey satın alınmaması üzerine politika yürütülmesinin başka bir amacı olmaması lazım. Bu amaçla insanların para harcamaması ve yaklaşan büyük tufana hazırlık yapmasını istedikleri anlamına gelir. Yoksa tecrübeli bir siyasi kadro böyle bir işe imza atmaz. İlk seçimde kaybedeceğini bilir. Bunu bilerek yapmak demek büyük bir tufanın üzerimize doğru geliyor olması demek. Başka bir açıklaması yok. Tabi bu sadece bir tahmin ama hepiniz de bu tabloyu görüyorsunuz. Fazla bir zaman kalmadı. 2 senenin içinde dananın kuyruğu kopacak. Ama öyle ama böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.